Biliyorsunuz Amerika'da tutuklandı. Söylemiştim. Birilerinin gece uyuması biraz zor. Şimdi Sayın Erdoğan Amerika'ya gitti. Herhalde Rıza Zarrab'ı ziyaret eder hapishanede. Yani şimdi arkadaşlıkları var çünkü. Devletin protokolünde yer ayırmışlardı. Onun bakanları onun önünde yatıyordu. Senin önünde yatarım diyordu. Ölümü göze alarak. Herhalde gidip bir ziyaret eder. Öyle düşünüyorum. Ayıptan Türkiye'yi temizlemenin birinci yolu 17-25 Aralık soruşturmalarını yeniden açmaktır. Ayıptan Türkiye'yi temizlemenin yolu. Diyorlar ki efendim bu Rıza Zarrab tutuklandı ama bizimle ne ilgisi var? Size bir hikaye anlatacağım. Doğru bir hikaye anlatacağım. Ne ilgisi olup olmadığını hep beraber öğreneceğiz. 1 Ocak 2013. 1 Ocak 2013. Gana'nın başkenti Akra'dan bir kargo uçağı Türkiye'ye gelir. Sabiha Gökçen Havaalanı. Ama oraya inmez, Atatürk Havalimanı'na iner. Gümrük memurları haklı olarak dosyalarına bakarlar. Kargo uçağında neler var diye. Sorarlar. Kargo uçağında ne var? Belgelerini verirler. Bizim kargo uçağında derler 1,5 ton doğal taş var derler. Kime vereceksiniz bu doğal taşı diye sorarlar. Gümrük memurlarına doğal taşın teslim edileceği adresi de verirler. Bu adrese 1,5 ton doğal taşı teslim edeceğiz derler. Gümrük memurları tabii merak ediyor. Ya bu doğal taş bizim görmediğimiz bir başka taş mı? Bir gidip görelim bu taşları diye. Giderler bir bakarlar, doğal taş değil. 1,5 ton altın var. 1,5 ton altın var. Hemen tutanaklar tutulur. Doğal taş değil, yanlış beyan, kaçakçılık var. 1,5 ton altına biz el koyacağız derler. Tabii bunun üzerine Ankara'da bakanlar, başbakanlar, müsteşarlar, genel müdürler, herkes seferber olur. Şimdi Sayın Davutoğlu'na soruyorum. Açık ve net soruyorum. Sayın Davutoğlu, namuslu adamsan, bakın bu kadar altını çiziyorum. Namuslu adamsan Türkiye'yi bu kirlilikten kurtar. Namuslu adamsan Türkiye'yi bu kirlilikten kurtar. Hepinize en içten selamlar, saygılar arkadaşlar.